Bu elit takım diyorlar ki, daha bin yedi yüzlerde yazmışlar ha. Dünya nüfusu çok fazladır daha o zaman. Ve diyor, bu insanların çoğu ahmaktır, bir işe yaramaz, kuru kalabalıktır falan filan, bunlara gerek yok. Nüfusun yüzde yirmisi bize köle olarak yeter, gerisini yok edelim. Ha nasıl yok edeceğiz? İşte harpler çıkarırız, birbirine kırdırırız falan filan. Bir. Sonradan tabii bombalar filan gittikçe daha büyük bombalar yapıldı, atom bombaları yapıldı filan. Fakat şimdi iş son derece tehlikeli bir şeydir. Artık atom bombaları filan, hatta şurada bir genellik gibi bir şey gösterdiniz bu başlarken.
Evet.
Hep böyle bombalar, silahlar, patlamalar filan filan. Evet. Artık bunların modası geçti. Bak ne diyorlar Kissinger falan. Bir ufak atom bombası mesela yüz milyon dolara mal olur, işte yüz bin kişiyi öldürür. Öbürlerini hasta eder. Şimdi bu yeni silahla, gıda, tohum silahıyla sessiz sedasız, hatta bunlara iyilik yapıyorum diye kandırarak, parasını da alarak bu tohumları veriyorlar.
Evet. Evet.
Ondan sonra nüfus hızla yok olmaya başlıyor. Şimdi buradaki gaye bu nüfusu çok azaltmak. Afrika kıtasında hiç bırakmamak. Şimdi bir de bununla ilgili olarak ikinci kitap çıktı. Gene Bilim Artı Gönül Türkçesini çıkardı. O da sahte grip, domuz gribi ve sahte gıdalar. Devamı gibi o dediğim kitabın.
Evet.
Şimdi tabii sahte domuz gribi deyince daha önce kuş gribi çıkarıldı.
Evet.
Türkiye'ye de yutturuldu bu. O, o vesileyle tavukçuluk sanayi yok edilmeye çalışıldı Türkiye'de.
Evet.
Öyle mi? Şimdi o da sahte bir şeydi. Böyle bir grip yoktu.
Evet. Evet.
Kuş gribi de yoktu.
Evet zaten
Domuz gribi de yoktu. Bunlar çıkarıldı. Fakat şimdi mesela bir tane daha icat etmişler bu takım. Ondan sonra milyonlarca kişilik aşı imal ettiriyorlar gene o şirketlere.
evet.
Dünyanın parasını o ülkelere zorla satıyorlar. Türkiye'de galiba satıldı şu kadar milyara.
Tabii Türkiye'de o domuz gribi aşıları girdi.
Ondan sonra işte bir de bir de devleti mecbur devlete mecbur ettiriyorlar. Halk, herkes bu aşıdan olacak diye. Yahu zararı var biliyorum, olmayacağım, hayır, bin dolar ceza falan.